Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sunar. Genel izleyici için uygundur.
Çocukluğa ve çocuğa bakışımız nasıl? Çocuklar yaşını büyük söylüyor hep. Çabucak büyümek istiyor. Bir gün bir çocuğa neden diye sordum. Annem hep bir büyüse şu çocuklar diye yakınıyor da ondan dedi. Sonra da ekledi. Akrabalarım, teyzem, halam çocuk gibi davranma, çocuk gibi konuşma, çocukluk yapıyorsun diyor. Gerçekten de öyle. Çocuğunun büyüdüğünü gördüğümüz birine kurtulmuşsun diyoruz. İki çocuğu olanlar bir çırpıda kurtulacaksın, rahatlayacaksın diye teselli ediliyor. Bunlar olumsuz anlamlar değil mi çocukluğa yüklediğimiz? Seçtiğimiz sözcükler durumu kavrama biçimimizi ele veriyor. Bir de sanki sözlerimizle çocukluk döneminin zayıflık dönemi olduğunu aşılıyor gibiyiz. Çocukları büyüyünce yaparsın, zamanı değil, hele bir büyü de diye baskılıyoruz. Sonra da girişimci olsunlar, özgüvenli benlik geliştirsinler diye beklenti içine giriyoruz. Bu sadece yaşın belirlediği bir memnuniyetsizlik hali değil. Sınav dönemi, hamilelik dönemi, her yaş döneminin kendine özgü bir doğası yok mu? Her durumun, değişimin beraberinde getirdiği acı tatlı, sakin hareketli yanları yok mu? Yaşamı tüm renkleriyle kucaklayarak yaşamak mümkün değil mi? Her yaş döneminin, her bir değişimin öğretici bir yanı yok mu? Çocuğa özel bir dönem yaşadığı duygusunu verebiliriz. Hamile bir anne adayına keyfini çıkar bir canlının içinde kıpırdanışını diyebiliriz. Uykusuz kalan üniversite öğrencisine ne güzel, keyifli fakat yorucu bir dönemin içindesin diyebiliriz. Anlarda bulabiliriz huzuru, mutluluğu. Yaşam öğrenme süreci değil mi? Bu öğrenme sürecini neden keyifle geçirmeyelim ki? Ne demiştik? Meselemiz insan.
Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sundu.